Gürsu toki civarındaki ormanlık alanda çıkan yangın Dışkaya Köyü taraflarındaymış. Dışkaya Köyü'ne yakın, Toki'ye de yakınmış. Evet, bayağı büyümüş gibi gözüküyor. Bulutlara bakarsak dumanın koyuluğuna, İnşallah en kısa sürede söndürülür. Sanki külleri geldi gibi biraz önce balkona kül parçaları geldi gibi. Rüzgarın yön değiştirmesiyle tabii şey yapabiliyor da. Allah muhafaza etsin ya, her tarafta durmadan yangın çıkartıyordur. Evimizin önü. Burası her zamanki şeyimiz, balkondan çektiğimiz görüntü. Helikopterle ilgili herhangi bir şey yok şu anda. Belediyenin itfaiye araçları müdahale için gitti falan diye paylaşmışlardı. İnşallah.